Büyük Plan kanalından selamlar. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, katıldığı bir programda İmralı ziyaretleri sırasında Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ı suikast konusunda uyardığını iddia etti. Terörsüz Türkiye sürecinin en önemli aktörlerinden Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile başlayan İmralı açılımı süreci, terör örgütünün lağvedilmesi çağrısıyla devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda DEM Parti heyeti, siyasi partilere tek tek ziyaret gerçekleştirdi. Heyette yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder ise geçtiğimiz günlerde hastaneye kaldırılarak ağır bir ameliyat geçirdi. Tedavisi devam eden Önder'in, rahatsızlanmadan bir gün önce Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i ziyaret ettiği ortaya çıktı. Sırrı Süreyya Önder'in Doğu Perinçek ile yaptığı randevulu görüşme, DEM Parti tarafından basına yansımamıştı. Perinçek, ulusal kanalda yaptığı açıklamada, Sayın Önder, kalp rahatsızlığı geçirdiği gün bizi ziyarete geldi. Daha önce randevu almıştı. Biz de ağırladık. O görüşmede de Kandil'de açıkladığı için söylemekte çekince görmüyorum, dedi. Açıklamalarını sürdüren Doğu Perinçek, dikkat çeken bir iddiada bulundu. Perinçek görüşmede, İmralı'dakinin, Önder ve Buldan'a uyarılarda bulunduğunu iddia etti. Perinçek, İmralı'nın Önder'e, Amerika ve İsrail size suikast yapar, dediğini belirtirken şu ifadeleri kullandı, yani Amerika ve İsrail'in bu sürece karşı olduğunu ve bu süreçte de aktif ön planda görevler yapan Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ı da Amerika ve İsrail'in suikastını bizzat İmralı'nın kendilerine söylediğini ifade etti ki Kandil de onu doğruluyor.